Gönülleri zihinlerine beliren resimle aydınlanan, her an stresi, her an heyecanı, her an korkuyu, her an kaygıyı yaşayan ve her an umudu yaşayan sevgili gençler, merhabalar. Hazırız, öyle değil mi? Bitirilmesi gereken konular, çözülmesi gereken testler, bir önceki yıl derece yapmış öğrencilerin videoları, yapılan planlar, yapılan programlamalar, hayaller ve sıralama beklentileri. Bunlar yapılmış ve de yapılmaya devam ediyorsa hazırız, öyle değil mi? Hayır, hazır değiliz. Bunlar sadece sistemin içerisinde başarılı olma algısını geliştirmemizdir. Oysa ki bizler kendi özellikleriyle sistemin içerisinde kendi başarı öykümüzü oluşturmak ve kendi özelliklerimize göre bu anı yaşamak zorundayız. Sevgili gençler, hazır olmak için öncelikle şu öğrenci gömleğini çıkarıp aday gömleğini giyinmek zorundayız. Aday gömleğini giyinmek demek, yarışmacı kimliğin olduğu her zaman dilimi içerisinde spor olabilir, sanat olabilir, kültür olabilir, akademik yapı olabilir. Kendi güçlü yanlarının yanı sıra zaaflarını fark ederek bunları güçlü hale dönüştürmeyi sağlamaktır aday olmak. Bu ana ilişkin gücümüzü ve motivasyon kaynağımızı ortaya çıkarır. Bir nefes almak kadar çok istemek gerekiyor o motivasyonu, o arzuyu sağlayabilmek için. Hani Sokrat'tan ders almak için gelen genci Sokrat önce suya sokup bekletip çıkarttıktan sonra nefes almayı ne kadar çok istediğini soruyor ve o genç diyor ya çok. İşte bizim başarıyı yakalama arzumuz, kendi özelliklerimizi başarının içerisinde monte etme arzumuz o nefesi o kadar çok istemekle gerçekleşir. Gençler, öğrenci olmak zorundalıktır. Aday olmak istemektir, arzu etmektir, hayal etmektir. Aday olmak girmiş olduğun deneme sınavı sonucunda istediğin sonucu elde edemediğinde eksik ya da yanlış yaptığın sorulara bakmamak demek değildir. Aday olmak girmiş olduğun deneme sınavında kendi parametrenin üstünde net bıraktıktan sonra eksik ya da yanlış yaptığın sorulara bakmak demek değildir. Aday olmak arkadaşlarınla gezmeyi bırakıp ders çalışıp bunu fedakarlık olarak addetmek değildir. Aday olmak yapamadığına inandığın dersi ya da konudan vazgeçip yapabildiğin konuya daha fazla odaklanmak ve net sayını buna göre artırmak değildir. Aday olmak anlamlı bir nedeninizin var olması demektir. Aday olmak bu anlamlı nedeninizi önce saygı duymak, sonra sevmek, sonra bağlanmak demektir. Aday olmak, aday olmak yarınlar için zihninde oluşturmuş olduğun o resmi her gördüğünde heyecan duymak demektir. Aday olmak, lavaboda, banyoda ve uyurken soru çözmek demektir.
Umut senin, hayal senin, zihnindeki o resim senin. Ben sadece o resmi renklendirebilirim. Umudunu an içerisinde yaşaman dileğiyle. Hoşça kal.